Kıymetli Arnavutköy İlçe Başkanım, diğer ilçelerimizin kıymetli ilçe başkanları, belediye meclis üyelerimiz, partimizin değerli temsilcileri, kıymetli muhtarlarımız, sivil toplum kuruluşlarının kıymetli başkanları, kıymetli İstanbullular. Hepiniz Enstitü İstanbul, İSMEK, Arnavutköy Fırıncılık ve Pastacılık Okulu ile Moda Okulumuzun açılışına hoş geldiniz. Sözlerime başlamadan önce hepinize Silivri zindanlarında tutulan İstanbul'un seçilmiş Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Ekrem İmamoğlu adına, aynı zamanda Cumhuriyet Halk Partisi'nin Cumhurbaşkanı adayı olan Ekrem İmamoğlu adına onun selam ve sevgilerini iletmek istiyorum. Bugün burayı açacağımızı ifade ettik. Daha önce bir e, gün belirlemiştik ama bugüne e, nasip oldu. Bugün aynı zamanda yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü. Başkanımız hem Öğretmenler Günü'nüzü kutluyor hem de bu e, vesileyle buranın açılışından dolayı çok memnun ve mutlu olduğunu, insanların yanında olduğu için insanların e, ihtiyaçlarına e, uygun şekilde okullar, hizmetler açtığı için çok mutlu olduğunu, dolayısıyla size sevgi ve selamlarını iletti. Ben de onun adına iletmiş olayım. Keşke bu kadar hizmeti yapan, bu kadar İstanbullu'nun yanında ve Türkiye'nin yanında duran bir belediye başkanının yaptığı hizmetleri kendisi açmak kendisine nasip olsaydı. Ama bu bir yol. Dolayısıyla bu yolu yürürken bazen onun yerine görevlendirdiği veya da e, işaret ettiği arkadaşların bunu yapması e, gerekiyor olabilir. O da içeride bizim için, sizin için, İstanbul için gece gündüz çalışmaya devam ediyor. Ekrem Başkanımız iki bin on dokuzda göreve geldiğinde bir İstanbul hayal etti. Çocukları mutlu, kadınları güvende ve istihdamda, büyükleri huzur içinde bir İstanbul. Bunun için atılacak tüm, tüm adımları attı ve atmaya da devam ediyoruz. Ekrem Başkanımız memleketin en can yakıcı sorunlarını kendi sorunları bildi. Hiçbir zaman mazeret üretmedi, çözüm üretti. Bizim felsefemizde bir problemi tartışmak tabii ki var, Sadece çözüm üretmek için. Dün şöyle olmuştu, eksik olmuştu, bizi ilgilendiren bir şey değil. Bizim vizyonumuz yarının vizyonu. Biz sadece yarına bakarız. Biz de asla geçmişle ilgili hesaplaşma, birine hesap sorma, bilmem bizim literatürümüzde yok. Biz yarının insanlarıyız. Biz ülkeyi aydınlığa kavuşturacak yolun izleyicileriyiz. Dolayısıyla dün bu eksik yaptı, bu şunu yaptı, bizim kitabımızda yok. Biz defterimizin temiz sayfasını açar ve yarına bakarız. Bugün işte Ekrem Başkanımızın çok önem verdiği problemlerden birisi insanların geçim derdi ve iş derdiydi. Bugün en büyük dertlerimizden birisi işsizlik. İşsizlik yüzünden yuvalar yıkılıyor, hayatlar yitip gidiyor. Milyonlarca gencimiz üretken çağında üretmek yerine evde vakit geçiriyor. Geçen gün bütçe konuşmasında da söyledim. Gençlerimiz artık iş arama umudunu bitirmiş durumda. Bir işe girme ümidini kaybetmiş durumda. Okuma derdinden, çünkü okusam da bir yere yerleşemeyeceğim korkusuyla artık okuma isteğini kaybetmiş durumda. Ailelerimiz ve gençlerimiz bir çıkış yolu arıyor. Biz de bu çıkış yolu için genel sekreterimiz, genel sekreter yardımcılarımız, bürokratlarımız, siyasi arkadaşlarımız, tüm İstanbullularla beraber bir çıkış yolunu bulmak için biz de gece gündüz mücadele ediyoruz ve aslında bulduğumuzu düşünüyoruz. İşte tam da bu yüzden göreve geldiğimizden bugüne İSMEK'i baştan sona yeniledik. Enstitü İstanbul İSMEK olarak yeni yüzüyle yoluna devam ediyor. Biz ne yaptık? Sadece el işi, nakış veya tarihi e, desenleri uygulamak için e, çalışan e, bir İSMEK'ten bir Enstitü İstanbul doğurduk. Ne yaptık? Hangi sanayici kuruluşunun insan kaynağına ihtiyacı varsa istihdam ofislerimizle hem onlara insan kaynağı sağladık hem de onların işe girdiklerinde el becerilerini artırmak için meslek kursları açtık. İnsanlarla, kent konseyleri, konseyleriyle, sivil toplum kuruluşlarıyla <clears throat> meslek örgütleri, örgütlerini dinleyerek zamanın aslında ihtiyaçlarını belirledik. Müfredatımızı çağın gereklerine göre düzenledik, meslek alanlarımızı çeşitlendirdik. Eğitim merkezlerimizin bulunduğu bölgelere, bölgelere sektörün beklentilerine ve istihdam fırsatlarına titiz bir yol haritası hazırladık. Yani biz sektörü dinledik, eğitmenlerimizle konuştuk, İlgili arkadaşlarımız bir araya geldi ve hangi bölgede hangi eğitimi verirsek bu fırsat eşitliğine daha kolay yol açar diye belirledik ve ona göre tedbir aldık. Çağın gerektirdiği tüm değişiklikleri yaptık. Enstitü İstanbul İSMEK'te başlattığımız bu köklü değişimler sayesinde çağın gerektirdiği tüm yenilikleri ortaya koyduğumuz son örneğimiz ise bugün açılışını yaptığımız Enstitü İstanbul İSMEK Fırıncılık ve Pastacılık Okulu ile Moda Okulumuz. Çünkü artık sadece üretmek yetmiyor. Siz tekstil fabrikasını kuruyorsunuz ama onun güncel moda takibi yapılmalı ve dünyaya anlatılmalı. Dolayısıyla hem burada meslek öğreteceğiz hem de bunun dünyaya nasıl pazarlanması gerektiğini öğreteceğiz. Kıymetli konuklar, okulumuzun hikayesi de başkanımızın vizyonuyla başladı. Ekrem İmamoğlu deyince durup düşüneceksiniz. O adam her zaman yarına bakar. Çünkü onun vizyonu gelecek, gençler, insanlar. Tam şurada Ahmet İsvan fabrikasının açılış günüydü, hatırlayın. Hava da çok sıcaktı. Ekrem Başkan bir konuşma yapıyordu. Ve Ahmet İsvan Halk Ekmek Fabrikası'nın açılışında hemen yanındaki arazinin değerlendirilmesini ve Enstitü İstanbul İSMEK olarak hizmet vermesini istemişti. Biz de ekip olarak hemen çalışmalarımıza başlamıştık. Dolayısıyla beş bin metrekarelik bir alana kurulu toplam iki bin metrekareden oluşan bir binayı ileri seviye mesleki eğitimlerin verilebileceği fırıncılık ve pastacılık ile moda okulları haline getirdik. Toplamda bir buçuk yıl, iki yıla falan gidiyoruz değil mi ee, Zeynep Hanım? Daha fazla. Tamam, iki buçuk yıl. Altı ayda Zeynep Hanım'ın hatırı için veriyorum. Çünkü Ekrem İmamoğlu sadece bina diken değil, sadece makine yatırımı yapan değil. İstanbullularla binaları, makineleri buluşturup İstanbul'un refahı için mücadele eden bir belediye başkanıydı. Bu okullar sayesinde burada aldığı eğitimlerle gençlerimiz meslek edinecek, kadınlar hanelerine, bütçelerine destek olacak. Şunu da söylemek gerekli ki merkezlerimizde sadece kadınlar ve gençler için ilgi göstermiyor. Erkek katılımcılarımız da bu İSMEK'lerden ve bu burada kurduğumuz okuldan fayda sağlayacaklar.
Yani biz aslında toplumumuzun tüm kesimleri için çalışıyoruz. Ailelerimizin güçlenmesi için çalışıyoruz. Ailelerimiz güçlenecek, İstanbul güçlenecek. Dahası İstanbul Türkiye'nin yüzünü güldürecek. Bugün hizmetlerimizle ve halkçı politika anlayışımızla Türkiye'nin her yerinde, İstanbul'un her yerindeyiz. Aslında ya Hadımköy'de pastacılık, fırıncılık okulu, moda okulu olur mu diye düşünenler vardır. Maltepe'de oturan, Kartal'da oturanlar. Arnavutköy ve Esenyurt ve Beylikdüzü bir sanayi bölgesi. Bu bölgede çalışan sanayi fabrikalarının personel ihtiyacı, insan kaynağı ihtiyacını işte buradaki tekstilciler buradan sağlayacaklar. Ee, burada bu bölgedeki gıda üretimi yapan insanlar bu bölgeden sağlayacaklar. Ben bir dönem pastacılıkla da uğraştığım için bilirim. E, pasta ustası çok kıymetlidir ve çok yüksek maaşları vardır. Şu sırada biliyorsunuz e, bu e, restorantçılık, aşçılık, pastacılık çok moda. Çünkü dünyanın ihtiyacı. Her şeyden vazgeçebilirsiniz. İlla havayı solumanız gerekiyor. İlla su içmeniz gerekiyor ve yemeniz gerekiyor. Dolayısıyla yiyecek sektörü hiçbir zaman ölmeyecek. Buradaki yetiştirdiğimiz personeller hiçbir zaman ailesini aç bırakmayacak ve kimseye muhtaç etmeyecek. Biraz önce dedim ya sadece burayı açmıyoruz diye. Elazığ'da depremde hasar, hasar gören bir okulu yıktık ve yeniden yedi yüz kırk iki milyon T L harcayarak üniversite kampüsü formatında bir lise yaptık Elazığ'a. Ve Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'le birlikte o okulun açılışını gerçekleştirdik. Yine Yozgat'ta Çayıralan'da sosyal tesisimizi milletvekillerimizle birlikte açtık. O da Anadolu'nun bir başka köşesine, İstanbul'un bir başka hizmeti. Yine Çorum Mecitözü'nde kültür merkezinde çok yakında hizmete açacağız. Açılışlardan ve programlardan zaman ayıramadığımız için Çorum'a gidemedik. Bugün de Genel Sekreterimiz Profesör Doktor Volkan Demir'le konuştuk. Ya hiç değilse Aralık'ta mı gitsek yoksa ilkbahara mı bıraksak? Ee, kışında kar yağışı da başladı. İnşallah İstanbul'a da dengeli bir kar yağar, yağmur yağar ve su sıkıntısı çekmeyiz. Ama bu tesislerin de bir an önce açılması lazım. Tesis açılışlarımızı hızlandıralım. Yetişemediğimiz yerlerde ikiye üçe bölünelim ve aynı anda birden çok yerde açılış yapalım diye konuştuk.
Yine hatırlayın, yirmi dokuz Ekim'de İstanbul'un göbeğinde Şişli'de bir kız öğrenci yurdu yaptık. Arazisi altı buçuk milyar değerinde. Üstüne o günün parasıyla sekiz yüz milyon para harcayarak, yani toplamda yedi nokta üç milyarlık bir para harcayarak cami, itfaiye merkezi, kültür merkezi, kütüphanesi, sinema salonu ve aynı zamanda bir öğrenci yurdunu oraya açtık. Bugünkü değeriyle yaklaşık sekiz buçuk milyar lira. Şimdi oradaki bir öğrenci gecelik iki bin sekiz yüz elli liraya kalıyor. Dört yıldızlı bir otel konforunda sabah yemeği, akşam yemeği, konaklama ücreti dahil Mecidiyeköy meydanında eski Ali Sami Yen Stadı'nın yanında biz Anadolu'dan gelen bir çocuğa aylık iki bin sekiz yüz elli liraya sabah akşam yemeği dahil konaklama hizmeti veriyoruz. Aslında alan küçüktü. Yoksa Volkan Bey dedi ki bir de yüzme havuzu yapalım, beş yıldız otel kalitesine geçsin. Ama dedik ki başkanım orada şey yok, alan yok artık cami, e, işte kültür merkezi ve itfaiye binasıyla beraber ancak bunu sığdırabiliyoruz. Yüzme havuzunu da yapsaydık Cemal Başkanım, orası olacaktı beş yıldızlı bir otel. Kimisi ranta veriyor, biz de milletin geleceğine, öğrencilere hizmet, hizmet vererek İstanbul'un parasını İstanbul'a veriyoruz. Bir daha söylüyorum, iki bin sekiz yüz elli liraya sabah kahvaltısı dahil, akşam yemeği dahil, spor salonu dahil, kütüphanesi dahil, sinema salonu dahil bir yurt yaptık, bir yaşam alanı yaptık. Neredeyse her gün bu ve buna benzer açılışlar yapıyoruz. Üç aydır Terkos arıtma tesisimizi yaklaşık dört milyar lira harcayarak bitirdik. Temiz su arıtma tesisini açacak vakit bulamıyoruz. Sancaktepe Paşaköy'de dört milyar liralık bir temel atma yapacağız. Atık su arıtma vakit bulamıyoruz. Biz halkımız için durmadan çalışmaya, üretmeye devam edeceğiz. Çalışmaya devam ediyoruz. Okullarımızın okullarımızın yapımında emeği geçen, başta genel sekreterimiz, genel sekreter yardımcımız, önceki dönemki genel sekreterlerimiz, şu an tutuklu bulunan genel sekreter yardımcılarımız, kimin emeği varsa, kimin alın teri varsa hepsine çok teşekkür ediyorum. İnşallah, inşallah Burada eğitmenlerimiz katılımcılarımıza iyi eğitimler verecekler ve ülkenin ara kademe yöneticilerini burada yöne, e, yetiştirmeye devam edeceğiz. Maalesef meslek lisesi azlığından dolayı kalifiye eleman bulunamamasından sebep yurt dışlarına fabrikalarını taşıyan sanayicilerimize seslenmek istiyorum. Umudunuzu bu ülkeden kesmeyin. Bu ülkenin geleceği ve yarını çok parlak. Biz buradayız. Devletimizle beraber işbirliği içindeyiz. Beraber çalışmaya devam edeceğiz ve yarın çok parlak. Yarın gelecek ve aydınlık olacak. Tekrar fabrikalarınızı geri buraya taşımak durumunda kalmayın. Buradan fabrikalarınızı söküp yurt dışına lütfen götürmeyin. Biz buradayız. Büyükşehir Belediyesi burada, devlet burada. Ne probleminiz varsa biz sizin adınıza devletimizle, hükümetimizle konuşup problemlerinizi çözmeye hazırız. Yeter ki fabrikalarınızı İstanbul'dan, Türkiye'den yurt dışına taşımayın. Bugün yirmi dört Kasım. Bugün burası bir pastacılık, fırıncılık okulu, bir moda okulu. yirmi dört Kasım'da biz bir okul açıyoruz. Bu okulda öğretmenler çalışacak. Öğretmenlerimize söz, sesleniyorum. Bizi de siz yetiştirdiniz. Asla sahipsiz değilsiniz. Arkanızda ve yanınızda İstanbul Büyükşehir Belediyesi var. Türkiye Cumhuriyeti Devleti var. Bazen tam yanınızda olamayabilir devlet ama umudunuzu sakın bu ülkeden kesmeyin. Umut burada, umut bu ülkenin topraklarında. Göreceksiniz ki yarın çok aydınlık olacak. Hiç kimse yalnız değil, devletimiz kimseyi yalnız bırakmaz. Bu vesileyle baş öğretmenimiz, Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal, Kemal Atatürk başta olmak üzere tüm öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü yürekten kutluyorum. Bugün, bugün buradan mezun olduğum Bağcılar ilçesindeki parsellerde bulunan Bağcılar Lisesi'ni de yetiştirebilirsek ziyarete gideceğiz ve oradaki öğretmenlerimize e, teşekkür edeceğiz yetiştirdikleri öğrenciler için. Bizim de zamanımızda öğretmenimiz olan öğretmenlerimizle beraber olacağız ve onların ellerini öpeceğiz. E, bu vatana ve millete yetiştirdikleri tüm mühendisler, doktorlar, mimarlar, işte ekonomiciler, maliyeciler, bugün bu memleketin bu seviyeye gelmesini sağlayan ve yarın daha başarıya e, gidecek olan ülkemizin umudunu yeşerten öğretmenlerimize teşekkür edeceğiz ve ellerini öpeceğiz.
Kıymetli misafirler, bugün burada olduğunuz için her birinize yürekten teşekkür ediyorum. Kalabalığa baktığım zaman yaklaşık bin kişilik bir e, insan e, seliyle beraber burayı açmış oluyoruz. Eminim Ekrem İmamoğlu burada olsaydı belki burada bugün yirmi bin kişi olacaktı. Ama biz dedik ya, Ekrem İmamoğlu'nun yol arkadaşlarıyız. Bizim sayıyla bizim yaptığımız hizmet işimiz olmaz. Biz bugün yaptığımız hizmeti burada bırakıp yarını hareket ederiz. Yarın yeni bir hizmetin peşinde koşarız. Çünkü biz Cenab-ı Allah'ın duası peşindeyiz. O duayı bize sağlayacak bir kulun nefesinin peşindeyiz. Çalışmaya aynen devam edeceğiz. Burada eğitim alan vatandaşlarımızın büyük başarılara imza atacağını, bir kısmının sanayi sektöründe yer alıp bir kısmının ise iş adamı olup dünyaya buradan hizmet edeceğine olan inancım tam. Enstitü İstanbul İSMEK Fırıncılık ve Pastacılık Okulu ile Moda Okulumuz İstanbul'umuza hayırlı uğurlu olsun diyorum. Kıymetli İstanbullular, biz yarın Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'yla bir toplantı yapacağız. Önümüzdeki günlerde Kültür ve Turizm Bakanlığı yetkilileriyle bir toplantı yapacağız. Biz İstanbul için kiminle görüşülmesi gerekiyorsa, kiminle mücadele edilmesi gerekiyorsa, İstanbul'un faydasına ne varsa devletin tüm kurumlarıyla istişare halindeyiz. Yeter ki bu şehri olası beklenen İstanbul depremine karşı güçlü ve dayanıklı yapabilmek. Bunun için kimin kapısını çalmak gerekiyorsa onun kapısını çalıyoruz. Kadromuz bir kısmı şu an İstanbul Büyükşehir Belediyesi bürokratlarının Silivri'de. Ama öyle bir kadroya sahibiz ki İstanbul olarak İstanbul'un kaynakları bitmez tükenmez. Daha önce Galatasaray Üniversitesi'nde dekanlık yapmış bir arkadaşımız Profesör Doktor Volkan Demir hocamız bizim genel sekreterimiz. İşte TOKİ'de görev yapmış Recep Korkut bizim genel sekreter vekilimiz. Zeynep Hanım özel sektörde ve kamuda e, uzunca yıllar görev yapmış, altı yıldır insan kaynaklarımızı yöneten bir genel sekreter yardımcımız. Dolayısıyla ben otuz üç yıl özel sektörde hizmet verdim. Benim patronumun adını buradan söylememe gerek yok. Bilen herkes biliyor. Ben otuz üç yıl boyunca hizmet ettiğim fabrikada bir günden bir güne benim patronum bana bir tane talimat vermedi.
Yaklaşık sekiz aydır, hatta sekiz ayı geçen süredir İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni yönetmeye çalışıyorum. Ekrem İmamoğlu'nun emanetini arkadaşlarımla beraber taşımaya çalışıyorum. Allah yukarıda şahitimizdir ki biz emirle çalışanlar değiliz. Biz bir duanın peşinde koşan, bir sevdayla yürüyen, İstanbul sevdasının önünde hizmet edenleriz. Valimizle de işbirliği yapıyoruz, bakanımızla da işbirliği yapıyoruz, milletvekillerimizle de işbirliği yapıyoruz, emniyetimizle de karşılıklı istişare içindeyiz, savcılığımızla da istişare içindeyiz. Ama kimse bize emir veremez. Akıl da bizde, fikir de bizde. Biz sadece Allah'tan akıl alır, Allah, Allah'tan fikir alırız. Bunun dışında kendi aklımız kendimize yetiyor, kendi fikrimiz kendimize yetiyor. Dolayısıyla bugün burada açtığımız pastacılık, fırıncılık ve moda okulu gibi yeni okullar açmaya, yeni hizmetler yapmaya devam edeceğiz. Kiminle karar alacağız? Kent konseyleriyle. Kiminle karar alacağız? Muhtarlarla. Kiminle karar alacağız? Meslek örgütleriyle. Kiminle karar alacağız? MÜSİAD'la. Kiminle karar alacağız? TÜSİAD'la. Kiminle karar alacağız? İstanbul Sanayi Odası'yla. Kiminle karar alacağız? İstanbul Ticaret Odası'yla. Yani biz İstanbul'a yapacağımız hizmeti İstanbulluların ortak aklıyla uygulayacağız. Bizim profesörümüz de var, doçentimiz de var, aklı yetenimiz de var. Biz kimseden emir almayız. İşte bu sürecin içinde son sözüm şudur. Biz bu memlekete hizmet etmeyi sevap sayanlardınız. Dolayısıyla bu vesileyle tekrar burada emeği geçen, bu okulun açılmasında emeği geçen tüm çalışma arkadaşlarımıza, dünden bugüne İstanbul'da şurada Ahmet İsman Fabrikası'nın olduğu yerdeki büyük ekmek fabrikasının adındaki Ahmet İsvan'a, Bedrettin Dalan'a, Nurettin Sözen'e, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan Beyefendi'ye, Kadir Topbaş Belediye Başkanımıza, son altı yıldır İstanbul'un altını üstünü hizmete dönüştüren Ekrem İmamoğlu'na büyük teşekkürlerimizi sunuyoruz. İstanbul'a kimin emeği varsa biz onun önünde saygıyla eğiliyoruz. Yarın kimin emeği olacaksa onu dinlemeye hazırız. Bu vesileyle hepiniz buraya geldiğiniz için sağ olun, var olun. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Tekrar İstanbul'un seçilmiş belediye başkanı Ekrem İmamoğlu'nun size sevgi ve selamlarını iletmek istiyorum. Sağ olun, var olun.
Buraya keseriz genel sekreterimiz.
Efendim şimdi kurdele keserek bu güzel okulumuzu, İSMEK'imizi hizmete alacağız.
Muhtarlarımız nerede? Ya buyurun. Ya arkadaşlar, muhtarlar nerede ya?
Buyurun böyle gelebilirsiniz.